Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kötü Koca Ayı. Bugün Niloya ve Maşa'yı yakalayıp burada görmüş olduğunuz kağıtlara sarıp bu kağıtları yuvarlayıp top yapıp bu basketbol potasının içine atacağız ve onlarla birlikte basketbol oynayacağız. Şimdi gidip kötü planımızın ilk aşamasını gerçekleştirelim. Niloya ve Maşa'yı yakalayalım. Oy, of, hava çok sıcak. Aa, şu buza yaslanayım da birazcık serinleyeyim. Oo, çok güzel, rahatladım. <laughs> İşte buldum seni, benimle geliyorsun. Olamaz kötü kocayı, bırak beni, bırak, hayır. Seni yakaladım. Şimdi sıra Maşa'da. Şimdi burada hedef nişan oyunu oynayacağım arkadaşlar. Yaşasın. Bir tane ok bulmam lazım önce. Nerede ok bulabilirim ki? Keşke okumu yanımda getirseydim. Aşağı inmem gerek. Aa! <laughs> Çok kötü düştüm. Ayağım, bileğim burkuldu arkadaşlar. Çok acıyor burası. <laughs> Yardım edin. Hı? Birisi yardım mı istiyormuş bakalım. Gel bakalım, gel. Olamaz bu kötü kocayı, bırak beni. Senin yardımına ihtiyacım yok. Bırak. Maşa'yı da Nilo'yu da yakaladık. Şimdi kötü planımı gerçekleştirme zamanı. Önce maşamızı koyuyoruz. Sonra Nilo'yamızı da koyuyoruz. Ve ardından kağıtlarımızı güzel ve dikkatli bir şekilde rulo yapıyoruz. Tamam, rulo yaptınız mı? Nilo'yu da rulo yapın. Yaptığınız rulo açıldıysa tekrar yapın. Biraz daha sıkarak. Hı? Mis gibi oldu. Sonra da güzel bir şekilde topa dönüştürün. Niloya'nın topu hazır. Ve Maşa'nın topu da hazır. Tamamdır. Şimdi bu toplarla basketbol oynama zamanı. Önce birazcık futbol oynayalım. Şuradaki hedef tahtasına topu atmaya çalışacağım ayağımla. üç, iki, bir. Hop. Olmadı. Oo, bunlar çok ağır. Hiç kalkmıyorlar. Oo, attım. Başardım. <laughs> Şimdi elimle atmaya çalışayım. Hedefi tam ondan vurdum arkadaşlar.
Neyse, bu kadar yeter. Şimdi basketbol potamızı alalım. Güzel yüksek bir yere takalım arkadaşlar böyle. Sonra da Niloya ve Maşa'dan yaptığımız toplarla basket atmaya çalışalım. Bakalım atabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, basket atsak da atamasak da bu çok eğlenceli olacak. Şimdi potayı takacağımız yeri bulduk. Böyle güzel kendisine ait uzun bir sopaya taktık arkadaşlar. Şimdi eğlence başlasın o zaman. Niloya, Maşa, nasılsınız bakalım kağıtların içinde? Hey, çıkar bizi. Çıkar diyorum. Neyse, o zaman atışlarımız başlıyor. üç, iki, bir. Olamaz, ıskaladım. Niloya'yı atalım. üç, iki, bir. Basket. Yeah! Başardık. Şimdi eğlence daha yeni başlıyor. Burada bir top buldum. Kırmızı güzel bir topmuş bu. Şimdi arkadaşlar buradaki sandalyeye oturacağız ve daha yakından atmayı deneyeceğiz. Kırmızı top da çok eğlenceli gözüküyor. Kırmızı toplu atalım. üç, iki, bir. Yeah! Basket. Şimdi Niloya. O üçten geriye saymadım, bu sayılmaz arkadaşlar. üç, iki, bir. Yeah! Basket. Şimdi sıra Maşa'da. Maşa'yı da atalım. üçten geriye saymayı unutmayalım. üç, iki, bir. Atış. Ve bu da basket arkadaşlar. üçten geriye sayınca nasıl da hepsini basket attım ama. Evet arkadaşlar, bu eğlenceli aktivitemizin de sonuna geldik. Şimdi gidip Maşa'yla Niloya'yı kağıtların arasından kurtaracağım. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda yeni planlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.